Hocam Afrika ile ilgili Somali'de son altmış yılın en kurak dönemi yaşanmış. Ülkenin yarısından çoğu açık açlık ve ölüm tehlikesiyle karşı karşıya. E, açlık ve kuraklıkla ilgili bazı kıtlıkla ilgili de bazı resimler var.
Kardeşim şimdi bunu herkes biliyor, görüyor, biliyorlar.
İnşallah.
Telefonunuza işte tuşuna basın yedi lira para gider diyor, beş lira para. Kardeşim bunlarla olmaz. Bu şekilde olmaz. Bir kere Türk İslam Birliği oluştuğunda bu konu ne kadar zamanda hallolur biliyor musunuz? Tamamı en fazla sürsün üç gün.
İnşallah.
En fazla. yetmiş iki saatte gıdanın, yiyeceğin ulaşmadığı hiçbir yer kalmaz. Her yer hallolur ve her yer bereket bolluk içerisinde olur.
İnşallah.
İnşallah.
Böyle oradan para vereceksin, oradan bilmem ne yapacaksın, oradan gemilere yüklenecek bilmem ne. Bir kısmı ulaşıyor, bir kısmına ulaşmıyor falan. Baş olacak gibi değil, böyle olmaz bu. Hangi birini yapacaksın? Afganistan ayrı, Pakistan ayrı perişan. Güneydoğu, Türkiye'nin güneydoğusunda birçok yerde de perişanlık var. Türkiye'nin birçok bölgesinde perişanlık var. Bazı yerlerde e, mesela farz edelim bir Katyuşa roketi veyahut mesela bir obüs topunun maliyetine bakın. Milyar hesabıyla para gidiyor. Mesela bir güdümlü roket trilyon hesabıyla para gidiyor. O kadar pahalı. Bunları verecek para bu fakire fukaraya, bu insanlara verecek. Konu bu kadar. Bir piyade tüfeğine verecek parayla bir aile doyar. Bir haftalık yiyeceklerini karşılar. Havan mermisine, mayına, uçak savara, işte her türlü silaha, bombaya ayrılan parayı bu insanlara ayırmak lazım. Olay bu kadar kolay. Ya kardeşim şimdi adam silahı çok da seviyorsa yarı yarıya azaltalım önce. Yarı yarıya azaltalım. Halka dağıtalım yarısını. Mesela Amerika farz edelim bin dolar para ayırmış diye düşünelim. beş yüz dolarını fakirlere ayırsın, beş yüz dolarlık silah yapsın. Eğer illaki silah meraklısıysa. Rusya da öyle. Yarı yarıya azalsın. İlk başlangıçta yarı yarıya azalsınlar. Sonra çeyreğe düşürelim. Sonra da tamamını yok edelim.
İnsan öldürmek için silah imal etmeye ne gerek kardeş? Bu ne demek bu ya? Yani açlıktan bir yerden öldüreceksin, silahla bir yerden öldüreceksin. Bol bol yiyecek dağıtalım. Onlara güzellik, sevgi dağıtalım, iyilik dağıtalım. Çocuklara hatta oyuncak alalım değil mi?
İnşallah. İnşallah.
Oralara çok güzel evler kurabiliriz.
İnşallah.
Değil mi? Çok güzel mahalleler kurabiliriz. Afrika'yı cennete çevirelim.
İnşallah.
Asya'yı cennete çevirelim. Bu sürünmenin alemi ne? Türk İslam Birliği'ni istiyorum demek bu kadar mı zor ya? Bu kadar mı enerji harcatıracak bir şey? Velev ki insana çok çok zor bile gelse insan bunu yapar. Bir cümle bu. Bunu ümmetin söylemesi gerekiyor. Türk İslam aleminin söylemesi gerekiyor. İstemesi gerekiyor. Bu istendiğinde konu biter.
İnşallah hocam.
Yani Allah her şeyi çok güzel yaratıyor ama güzel gözle bakan için bir kere merhamet hissinin gelişmesi lazım. Her gün bağırıyorlar, adamlar ölüyor, perişan oluyorlar diye. İşte telefonunuzun düğmesine basın. Şey. Bazısı can istiyor gönderiyor, bazısı istiyor. Zaten Türkiye'nin baş edebileceği bir şey değil bu. Yani Türkiye istediği kadar para toplasın, pul toplasın, gücü yetmez. Türkiye'nin yapabileceği bir şey değil. Küveyt, Suudi Arabistan, Katar, Umman, işte şurası Dubai, şu falan. Bunlarda para konteyner hesabıyla. Avrupa'daki futbol takımlarını satın alıyorlar. Golf kulüplerini satın alıyorlar. Yani orada tabii viskili şunu bunu falan partiler veriyorlar. Akıl almaz şeylere para yatırıyorlar. Orada uçsuz bucaksız arazileri satın alıyorlar. Bir işlerine de yaramıyor, öyle duruyor. Silah fabrikalarına ortak oluyorlar. Amerika ile Rusya, Çin bunların hepsi sürekli rekabet halinde, silah rekabeti içerisindeler. Türk İslam Birliği olduğunda Türk İslam Birliği araya girer, der ki bu silah rekabetini kaldırın.
İnşallah.
Bak silahın alası bizde var. Ordunun da alası var. otuz milyon kişilik ordu var. İstesek her şeyi yapabiliriz. Ama yapmayız. Siz de yapmayın, biz de yapmayalım. Kan dursun.
İnşallah.
Bu silah rekabetini kaldıralım. Silah vereceğimiz parayı anlaşalım. Fakire, fukaraya, bütün dünyadaki açlara dağıtalım. İlaç, yiyecek, barınma, temizlik, bütün ihtiyaçlarını bu fondan karşılayalım. Önce bir yarı yarıya azaltıyoruz. Anlaştık mı diyelim? Anlaştık. Yarı yarıya azaltırız. Bir yarı yarıya daha azaltırız. Bir yarı yarıya daha. Hadi geçmiş olsun. Bu kadar. Dünya cennete döner.
İnşallah.
İnşallah.
Bu kepazenin duracağı yok aksi durumda. Yani Amerika'nın mesela bak iflas noktasına gelmiş.
Kazandıkları paranın yüzde ellisini, yüzde altmışını silaha yatırıyor Amerika. Yani katrilyon hesabıyla para veriyorlar silaha. Ya kardeşim ne zorun? Adamı öldürmeye para mı yatırılır ya? Adamı yaşatmaya para yatırsana sen. Sevgiye, sevince, kardeşliğe, bayrama, mutluluğa, sanata, bilime parayı yatır. Zulme para yatırılır mı?
İnşallah.
Ya diyor öyle bir bomba yapalım ki diyor, binaya vurdun mu binanın tozunu çıkarsın, adamları buhar yapsın diyor. Öyle bir silah yapalım diyor. Öbürü de diyor ki ya buharla da iyonize edelim artık adamları, öyle bir bomba yapalım. Darma keşan edelim diyor. Sığınaktaki adamı yakalamak için ne yapalım diyor. Oraya da öyle bir bomba yapalım ki binayı delip geçsin, içeride patlasın, adamların ciğerini söksün, öyle bir bomba yapalım diyor. Ya kardeşim bu böyle boş işlere, böyle zulme vakit ayıracağına, insanları yaşatmaya, sevince, güzelliğe, iyiliğe, rahatlığa, Allah'ın rızasını alacak, Allah'ın rızasını kazandıracak güzel şeylere vakit ayırsanıza.
İnşallah.
Şeytan ne diyorsa onu yapıyorlar. Şeytanın egemenliğine son vermek için İttihat-ı İslam şarttır.
İnşallah.
Mehdiyet şarttır. İsa Mesih'in zuhuru şarttır. Buna direnmesinler. Teslim etsinler İsa Mesih'e, teslim etsinler Mehdi'ye dünyayı, konu bitsin. Aa, onların isteğine mi bağlı? Yok. Zaten olacak. Ben tarihe not düşmek için söylüyorum. Yoksa yani onlar hani canlar isterse bu iş olur, canlar istemezse olmaz diye bir konu yok. Ama tarihe not düşmek önemli. Çünkü benim her konuşmam zapt altına alınıyor, muhafaza altına alınıyor. Dediklerim çıkıyor, görüyorsunuz inşallah.
Maşallah.
Evet hocam, hepsi çıkıyor maşallah.
Dünyada silah bırakmayacağız. Silah yok. Kan dökecek her türlü malzeme yok olacak.
İnşallah.
Kimyasal maddeler, bombalar, silahlar, insanı öldüren her şey, bunların hepsini yok edeceğiz.
İnşallah.
Ve dünyanın gelirinin şu an yüzde ellisi, yüzde altmışı bu sisteme yatırılıyor.
İnşallah.
Bunun durması konumunda yani tahmin tahayyül edemeyeceğiniz bir zenginlik olur ve çok mutlu oluruz.